Herkese merhaba arkadaşlar. İdris şeytanı Ziya'yı öldürmeyi kafaya koydu. Oysa Ziya Çiçek ile evlenip mutlu olmak istiyordu. Emanet dizisinde bugüne kadar her kim evlenmek için bir adım atsa sonu hep felaket oldu. Gelinlik hayali kuran Kiraz öldü. Neslihan'ı Fırat kurtarmasaydı başına geleceklerini hatırlamak istemiyorum bile. Seher ve Yaman'ın başına gelenleri zaten hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Emanet dizisinde daha fazla entrika, ihanet ve ölüm görmek istemiyoruz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Aziz henüz Yaman ile karşılaşmadı ve konuşmadı. Peki Aziz'e Ziya'nın kaçırıldığını kim haber verdi? Yakın zamanda Seher ve Aziz'in konuşacağının ipucu daha önce verilmişti. Belki de Seher Aziz ile tekrar konuşacak ya da Seher Aziz ile görüşecek. Çiçek Ziya'nın kaçırıldığını haber vermeye gelmeden az önce Seher Cenger ile konuşmak üzereydi. Bence Seher ve Cenger arasında bir konuşma geçecek. Ya da Seher hem Cenger'den hem de Nedim'den bilgi alabilir. Seher Aziz'i arayıp Yaman ile arasında yaşananları soracağını düşünüyorum. Ya da Seher doğrudan Aziz'e Ziya'nın kaçırılması ile bir ilgisi olup olmadığını sorabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.